Merhabalar arkadaşlar. Ee, şu anda e, yeraltı damlama sistemi çekilen bir Antep fıstığı bahçesindeyiz. Ee, burada size gübreler nasıl uygulanır onu anlatacağım arkadaşlar. Ee, damlama tarzı değil de normal e, genel kullanılan kuru bahçelerdeki gübre sisteminden bahsedeceğim. Şu anda bir ağacın yaklaşık dört metre e, gibi e, yanındayız arkadaşlar. dört metre sonra bakın şöyle e, ilerlerde görüyorsunuz kılcal kökler. Şuralarda gördüğünüz gibi kılcal kökler her tarafta var arkadaşlar. Ee, şimdi diyelim ki taban gübrelemesi uygulaması yapacağız arkadaşlar. Ee, yaklaşık otuz otuz beş santimlerde köklerin uçları. Ee, siz on on beş santimlere gübreyi e, gömdükten sonra burada yeterli yağışı alıp aşağı doğru bir inmesi gerekiyor. Ve burada inerken e, genel olarak topraktaki e, kireç durumu veya diğer işte e, kil minerali, yani toprağın fiziksel yapısına göre burada e, gübrelerde tutulmalar oluyor arkadaşlar. Bunu aşmanız için yapacağımız iki şey var. Bunlardan birisi yılın yağışlı olmadığı, yağışın az olduğu dönemlerde granül şeklinde on sekiz kırk altı, yirmi yirmi, yedi yirmi bir, altı on altı, altı veya fark etmiyor üç on beş, dört on beş gibi granül gübreleri kullanmayın. Çünkü bu gübrelerin buradan eriyip on beş yirmi santim aşağı doğru inmesi, siz on beş santime gömerseniz on beş santimde onun bir e, aşağı doğru bir e, suyla beraber çözünüp inme süreci var. Çok zor arkadaşlar. Bunun yerine hazır eriyikli gübreler, e, toz ama suda eriyebilen tarz gübreleri bu buralara verirseniz o gübreler zaten e, kimyasal yapısı do- dolayısıyla, yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama erimiş bir ortamda gübre kendiliğinden aşağı doğru inecektir arkadaşlar. Bu bir zaten fizikte, kimyada kuraldır. Yoğun ortamdan az yoğun ortama, yani gübrenin çok olduğu kısımdan eğer e, profil yaşarırsa, yani suyla dolarsa oraya doğru kendiliğinden inecektir ve de kökler zaten gübreyi rahat şekilde alacaktır. Tabi bu arada istediğiniz gibi mikro elementleri, organik maddeleri veya bitki kökleri için uyarılması için istediğiniz işte oksinler, stokinler, her ne istiyorsanız onu da karıştırmak suretiyle aşağı doğru indirebilirsiniz. Hazır eriyik gübreleri, yani ilaç makinesiyle veya tanker şeklinde verebilirseniz normal gübrelerden çok çok daha etkili olur arkadaşlar. Görüyorsunuz toprağın otuz santimlik kısımları kuru vaziyette. Ancak on on beş santimde yaşlık var. Yani düşük e, yağmur dönemlerinde gübreyi bu şekilde verirseniz e, maksimum e, gübreden ve e, verim almış olursunuz. E, granül gübrelerin buradan eriyip aşağı doğru geçmesi çok uzun meseleler arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler diliyorum arkadaşlar.